Değerli yatırımcılar günaydın. Osmanlı Yatırım'ın günlük bültenine PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Güne sekiz bin beş yüz kırk yedi seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük sekiz bin dört yüz altmış iki, en yüksek sekiz bin beş yüz altmış iki seviyesine işlem görürken günü yirmi altı nokta elli sekiz puan yükselişle sekiz bin beş yüz on üç seviyesine tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi sekiz bin altı yüz kırk üç seviyesinde geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır nokta altmış üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla sekiz bin beş yüz altmış üç, sekiz bin altı yüz on üç ve sekiz bin altı yüz altmış dört seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta elli dokuz altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama sekiz bin üç yüz seksen bir, on dört günlük hareketli ortalama sekiz bin iki yüz dokuz, elli günlük hareketli ortalama ise yedi bin yedi yüz otuz beş seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde bir nokta elli dokuz üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde dört nokta doksan sekiz yükselişe yedi nokta altı milyar T L artarak yüz altmış nokta kırk beş milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi yüz kırk dokuz nokta kırk bir milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde yedi artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde elli dört hissenin fiyatı artarken kırk altı hissenin fiyatı düşmüştür. Herkese bol kazançlar, sağlıklı günler dileriz.